Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Uyuyamadım. Ee, sabah beşten beri yatakta bir sağa bir sola kıvranıyorum. Tabii ki bunun e, ufak tefek bilinçli ya da bilinç dışı alanda farkında olmadığım başka nedenleri de olabilir. Ancak farkında olabildiğim, e, bilince, bilincimde öne çıkan bariz nedeni Irak'ta bir Amerikan askerinin bir Iraklıyı zayıflamış bir Irak askerini elbisesinden tutup, çok affedersiniz, bir ağaç parçası sürükler gibi, ki utanarak söylüyorum, iç çamaşırı inik halde askeri arabaya sürükleyişini gösteren bir resimdi. Bakın, bağımsızlık ne kadar değerli. Başkaların, yabancıların insafına terk edilmek, işgal altında olmak, esaret ne kadar kötü. İşte bu sebeple başta Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına büyük minnet duymalıyız. Böylesi muazzam bir güzellik, imkan, bağımsız bir vatan bırakan insanların içkisiydi, şahsi bir takım günahlarıydı. Bunlara takılmak gerçekten insafsızlıktır, vicdansızlıktır, basiretsizliktir. Değerli arkadaşlar, maalesef dünya onların olsun, bize ahiret yeter felsefesini takva diye öğreterek bu coğrafya insanını asırlardır geri bıraktılar, cehalete gark ettiler, tefrikaya boğdular. Ben şuna inanıyorum. Hurafe kimse fark edemesin diye din ambalajı içinde servis edilen aslında emperyalist bir projedir. İnsanları uyutma, uyuşturma, geri bırakma, dünyadan el etek çektirme, dünyayı İsrail'e, Amerika'ya terk ettirme projesidir. Hani bir esnaf dükkan açtığında diğer ikinci bir dükkan açılmasın diye bazen her türlü hileye başvurur ya, rekabet olmasın, orada tek kalsın ve daha çok kazansın diye. İşte bu mahallede işler iyi değil, işte çok kar etmiyorum vesaire. Nasıl ki bin bir türlü hileye başvurabilir. Bu da aynı şekilde böyle. Dünya rekabet arenasında Tekel kalmak isteyen, insanları, coğrafyaları sömürmek isteyenler, insanların en hassas noktası olan dini kullanarak o toplumları hurafeye sevk eder. İşte kızlar oku- okumaz dedirtir. Böylece insan kaynaklarının en az yarısını kurutur. Bir defa kızları ve kadınları tamamen sosyal hayattan, ekonomiden, üretimden, eğitimden devre dışı bırakır. Sonra işte matbaaya haram dedirtir. Dünya boş, dünya fani diye diye dünyaya dair bütün motivasyonları kurutur. Tamamen ahirete endeksli, ne kadar ruhbanlaşırsa o kadar makbul bir kul olduğu anlayışını onlara dikte eder. Böylece ne yapar? Üretmeyen, çünkü dünyayı tercih etmeyen, dünyayı hor gören, hakir gören, dünyayı basit gören, ahiret dünya dengesini yitirmiş, ne kadar dünyadan uzaklaşırsa o kadar Allah'a yakın olduğu vehmine kapılmış kitleler yaratır. Yine sorgulamayan, tepedeki bir üst akla itaat eden, onu kontrol ettiklerinde milyonlarca insanı kontrol etme imkanı sunan bir takım biat kültürlerini, itaat anlayışlarını pompalarlar. Ben dediğim gibi bütün bunları bir araya getirdiğimde coğrafyada olanları, çektiğimiz acıların, gözyaşların nedenlerini biraz empatik bir şekilde ve tarafsız bir nazarla irdelediğimde, incelediğimde hurafeciliğin gerçekten toplumlara hükmetme, toplumları geri bırakma, uyutma, uyuşturma ve yönetme, fiziki ya da psikolojik anlamda mekan ya da zihinsel olarak sömürme amacına hizmet eden, kimse ayıkamasın, kimse uyanamasın diye de dini bir takım argümanlarla süslenmiş bir emperyalist proje olduğunu düşünüyorum. Benim dini bir takım eleştirilerimin altında aslında bu konularla ilgili hassasiyetim yatıyor. Yoksa kim kim cennete gitmiş, kim hak yolda, kim değil, herkes benim gibi inansın, inanmasın bu umurumda değil. Zaten herkes benim gibi inanacak olsa ben farklı bir inancı savunurum. Yani savunurum derken başka bir inanca geçerim anlamında değil. Çünkü çeşitlilik büyük bir zenginliktir. Çeşitlilik besler. Çeşitlilik aynı zamanda bir denge unsurudur. Tabiatta bakın bin bir çeşit hayvan, bin bir çeşit bitki vardır. Çeşitlilik sünnetullah'ın bir gereğidir. Çeşitliliğin olmadığı tek bir hizbin, grubun, fikrin, ideolojinin hormonlu bir şekilde sivrildiği yerlerde FETÖ örneğinde gördüğümüz gibi ciddi sorunlar ortaya çıkıyor.
Onun için demokrasi değerli. Çünkü demokrasi özgürlüğü getirir, çoğulculuğu getirir. Çoğulculuk çeşitlilik demektir. Çeşitlilik bir denge unsurudur. Çoğulculuk gücün kontrollü kullanımını sağlar, şeffaflığı getirir, güçler ayrılığını getirir, çeşitliliği getirir. Bir kurumda Alevi, Sünni, dindar, az dindar birçok görüşten insan olduğunda orada işler daha düzenli yürür çünkü herkes birbirini kontrol eder. Ama bir yerde tek bir anlayış, tek bir felsefe, tek bir inanç güçlendiğinde orada ne tür işler döndüğünü anlayamazsınız. FETÖ örneği bu konuda bize büyük bir ders olmalıdır. Brunson, Rahip Brunson papazdı. FETÖ ise hocaydı. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki emperyalist, emperyalist güçler dini kullanıyor. Bakın, papaz ve hoca kılığı altında insanları kullanıyor. Uyanık olmalıyız, sorgulamalıyız. Allah birçok ayette sorgulamayı emrediyor. Din bize neyi anlattılar? Din akıl değil nakil işidir dediler. Sen sorgulama, sadece biat et. Okumak sünnet, dinlemek farz dediler. Yani okuma. Sen sadece dinle. Biz ne dersek o. İşte o zaman sömürü ve suistimal başladı. Çünkü siz ben bilmem, beyin bilir, biz bilmeyiz, hocalar bilir anlayışına girdiğiniz zaman bunu kullanacak birileri mutlaka çıkar. Siz çünkü zihninizi baştan peşinen birilerine kiraya vermeye hazırsınız demektir. Batılı devletler hiçbir zaman gerçek anlamda demokrasiyi istemez. Arabistan, bakın Mısır bunun bariz örnekleridir. Demokrasiyi getirmek sadece bir bahanedir. Ancak demokrasiyi gerçek anlamda asla getirmezler. Demokrasi bahanesiyle işgal bile etseler giderken mutlaka kendi adamlarını, yine bir saltanat hanedanını bırakırlar. Çünkü bir aileyi kafalamak, ele geçirmek bir ülkeyi, bir coğrafyayı, bir kitleyi, bir toplumu ele geçirmektir. Bu nedenle kula kullukları dini bir takım argümanlar üreterek korumaya ve pekiştirmeye çalışırlar. Akletmeyi, sorgulamayı, Kur'an'ı merkeze koymayı önceleyen bir takım hareketleri bu sebeple yaftalarlar, etiketlerler, değersizleştirmeye çalışırlar. Değerli arkadaşlar, batılı bir takım güç odakları bizler gibi değil, yüz sene sonrasını planlıyor. Adamlarda düşünce kuruluşları var. Oturuyorlar, yüz sene sonrayı planlıyorlar. Toplumların hassasiyetlerini, milletlerin bir takım hassas noktalarını tespit ediyorlar.
Şu felsefeye bakar mısınız? Daha düne kadar bu felsefe egemendi bu coğrafyada. Halen birçok yerde böyle. Dünya onların olsun, bize ahiret yeter. Oysa Peygamberimiz dünya ve ahiret dengesinden bahsediyor. Yarın ölecekmiş gibi dünya, ahiret için hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalış diyor. Adamlar dünya boş, dünya fani diye diye dünyaya dair motivasyonumuzu tamamen yok ediyorlar. Bu felsefeyi takva zanneden, dünyadan ne kadar uzaklaşırsa Allah'a o kadar yakın olduğuna inanan bir insan bir motor üretme, bir füze, füze geliştirme ihtiyacı duyabilir mi? Bunu ne kadar duyabilir? Bitmeyen, çok geç tükenen bir pil üretebilir mi? Bakın, dünyadan uzaklaştıkça Allah'a daha, daha yakın olduğumuz felsefesini, dünya onların olsun, yani Amerikalıların, İsrail'in olsun, bize ahiret yeter felsefesini bize takva diye sundular. Yani bize ruhbanlığı tavsiye ettiler. İslam'da ruhbanlık olmadığı halde. Bunu anlayamadık çünkü bu sefer de sorgulamanın yolunu kapattılar. Bugün hemen hepimiz ihtiyaç sahibi bir insan, bir fakir gördüğümüzde, bir mazlum, zulme uğramış insan gördüğümüzde ilk aklım, aklımıza gelen tepki Allah yardım etsin demek. Oysa yardım etmesi gereken biziz. Bakın yardım anlayışımızı nasıl budamışlar. Nasıl yardım etme refleksimizi öldürmüşler, katletmişler. Yardım etme refleksiniz katli, katli olduğunda yardım etme duygunuz da yok olacaktır. Çünkü duygu davranışlara göre şekil alacaktır. Tıpkı bir suyun içinde bulunduğu kaba göre şekil alması gibi. Oysa yardım etmek bizden beklenen bir şey. Allah yardımı bizden bekliyor. Biz Allah'tan bekliyoruz. Allah diyor ki ne oldu da birbirinize yardım etmiyorsunuz? Bakın yardım etmesi gereken biziz. Ancak biz bunu Allah'tan bekliyoruz. Buna itiraz ettiğiniz zaman Allah'a itiraz etmek gibi çarpıtılıyor. Siz dinle çelişen, dine aykırı bir şey söyleyen bir zındık gibi yansıtılıyorsunuz. Bu da insanları psikolojik baskı altına alarak uyanmalarını geciktirme amacına hizmet eden yine bir başka psikolojik operasyon. Bakın matbaa haram dediler. Bir ulusu medeniyet yarışında üç asır geri bıraktılar. Kızlar okumaz dediler. İşte Cumhuriyet sayesinde bu engel aşılabildi. Bu coğrafyadaki insan kaynaklarının yarısını yok ettiler. Oysa kızlar içerisinde ne yetenekli ne üretken insanlar vardı. İşte onları ne yaptılar? Devre dışı bıraktılar.
Yani siz bir düşmanınızın yarısını cephede devre dışı bıraktığınız zaman avantaj yakalamaz mısınız? Geriye bir avuç insan kalıyor. Bir avuç erkek kaldı. Onların içinden çıkacak üreten, yetenekli vesaire kişiler. Beş kişinin içinden mi daha yüksektir yetenekli insan çıkma olasılığı on kişi içinden mi? Bakın nasıl din sosu altında, dini bir görüntü adı altında kodlarımızla, algılarımızla oynamışlar ve bizleri nasıl geri bırakmışlar. Dünya onların olsun, bize ahiret yeter. Allah'ım sen mazlumlara yardım et, bitti. Bunu dediğinde bir insan sorumluluğunu Allah'a yüklüyor ve vicdanen üstelik rahat da oluyor. Çünkü en makbul tutum dua etmektir. Allah'a havale etmektir. Oysa kalkıp harekete geçmesi gerekiyordu. Bakın reflekslerimizi budamışlar. Ne yapacaksan yap mutlaka olur şeklindeki bir kader tasavvuru gereken düzeyde tedbir almamızı mümkün kılabilir mi? Yüksek düzeyli tedbir almak yüksek düzeyli bir motivasyon gerektiriyor. Ancak sen ne yaparsan yap olacaksa olur diye inanan bir insanın bu konuda hassas olmasını bekleyebilir misin? Adam diyor ki tedbir takdiri değiştirmez. Ne yaparsan yap olacaksa olur. Çünkü bu kaderde yazılıdır. Şimdi böyle inanan bir insan diyelim ki bir müteahhit olsa gereken düzeyde tedbir alır mı? Niye tedbir alsın? Zaten olacaksa olur. Bakın yanlış bir kader tasavvuruyla nice insanların boş yere durup dururken acılar çekmesine, belki birçok canın yitirilmesine neden oldular. Bakın nasıl psikolojik anlamda argümanlar üretmişler ve algılarımızı kodlamışlar. Daha bunun gibi neler neler. Değerli arkadaşlar, uyanık olalım, sorgulayalım. Allah bakın kendi yarattığı gökyüzünün dahi sorgulanmasını istiyor. Onlar göğe bakmıyorlar mı? Orada bir çatlak görebilecekler mi diyor. Kendi gönderdiği kitabın sorgulanmasını istiyor Allah. Bunlar kendi yazdıkları beşeri kitapların sorgulanmasını istemiyor. Bir insan bir şeyin sorgulanmasını istemiyorsa bir şeyleri saklıyordur. Bugün gençlik deist oluyor. Buna rağmen halen hurafelerden vazgeçmiyorlar. Kendileriyle beraber dini de o denizin dibine batırıyorlar. Ancak en ufak bir sorumluluk ve vebal hissi hissetmiyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ediyorlar. İnsanlar hurafeler yüzünden gençlik özellikle deizme kayma eğiliminde en ufak bir sorumluluk hissi yok. Zındık, kafir, oryantalist diyerek suçlamayla kendilerini kenara çıkarmayla meşguller.
Her şeyde hata var, bunlarda hata yok. Bunların dedeleri, hocaları, ecdadı asla yanılmaz. Bütün Hristiyanlar yanılır. Bütün Yahudi alimler yanılır. Bütün Budist rahiplerin hepsi yanılgı içindedir. Milyonlarca insan yanılır ancak kendi ecdatları asla yanılmaz. Kendi hocaları, alimleri asla yanılmaz. Bunlar zahire göre hükmediyorlar. Arkadaşlar, Allah diyor ki kalplerde olanı ben bilirim, kimin takva olduğunu ben bilirim diyor. Demek ki ölçü kalp. Ve kalbi kimin bileceği de belli. Yani Allah diyor ki bu işte ölçü kalptir. Kimin kalbinin, kimin takvasının ne olduğunu ben bilirim diyor. Siz bilemezsiniz diyor. Kendini, nefsinizi temize çıkarmayın diyor. Yani kendinizi ak pak zannetmeyin. Ben biliyorum kimin ne olduğunu diyor Allah. Biz ise zahire göre hükmederiz diyoruz. E, zahire göre hükmedersen gizli bir papaza kırk sene boyunca hoca efendi dersin. FETÖ'de olduğu gibi. Zahire göre hükmedersen teheccüde kalkan bir gizli papaz senin medresene molla olur. Anlayamazsın. Zahire göre hükmetmeyeceksin. Hiç hükmetmeyeceksin çünkü bu işlerin yargı makamı Allah'tır. Kalplerde olanı O bilir. Kimin takva olduğunu O bilir. Bize düşen nefsimizi temize çıkarmamak, insanların diniyle, dindarlığıyla ilgilenmemek. Fatih Sultan Mehmet diyor ya, insanlara namazın var mı, oruç tutuyor musun gibi Allah'ın kula soracağı sorular sormayın. İnsanlara aç mısın, açıkta mısın, bir ihtiyacın var mı gibi kulun kula soracağı sorular sorun. Bakın ölçü ne kadar güzel. Çünkü Fatih yedi tane dil biliyordu, aydın bir insandı. Değerli arkadaşlar, kaynaklarımızı çeşitlendirelim. Ne kadar çok kaynaktan beslenirsek o kadar zenginleşeceğimizi, ufkumuzun o kadar genişleyeceğini bilelim. Bu tarz gruplar ve yapılar sürekli aynı kitapları okutarak, sürekli aynı televizyon kanallarını izleterek, başkalarını şeytanlaştırarak, araya duvarlar örerek insanların hipnozlanmasına ve hipnozlanmasına, hipnotik bir etkilenme içine girmelerine neden oluyorlar. Ayıkmalarını ve uyanmalarını da bu şekilde imkansız hale getiriyorlar. Ka- katı ve kapalı bir takım klanlar, gruplar, yapılar oluşturuyorlar. Sermaye, yardımlaşma o kapalı grup içinde dönüp dolaşıyor ki bu Müslüman kardeşliğinin önündeki en büyük engeldir.
Sonra da aynı kitapları temyiz pilavı gibi bitirip bitirip yine okutarak, Kur'an'ı ise sadece Arapça okutarak, çünkü oradaki mesajlar uyarıcı işlev görebilir, hipnotik etkilenmeyi, o hipnoz büyüsünü ortadan kaldırabilir. Onu da Arapça okutarak ekarte ediyorlar. Aynı kitapları sabah akşam okuta okuta insanların hipnozlanmasına, başka grupları kötüleyerek, şeytanlaştırarak, işte batıl göstererek vesaire, oradan gelecek bir takım eleştirel ve uyarıcı düşüncelere, fikirlere karşı da kitlesini kapatarak ne yapıyorlar? O yapıyı maalesef robotlaştırıyorlar. Bir komutla hareket eden, bir komutla oturup bir komutla ayağa kalkan insanlar haline getiriyorlar. Bence bunlar bir proje. Bu tabii ki benim kanaatim. Çünkü bakıldığı zaman bu tarz yapılar bir takım odakların işine gelir. O yüzden demokrasiye karşıdırlar zaten. Çünkü demokrasi özgürlük demektir, fikir hürriyetidir. Fikir hürriyeti ise bu tarz sorgulanmama, çeliş, sorgulanmama anlayışı üzerine kurulu bin bir türlü çelişki ihtiva eden yapıların varlığını sürdürebilmesi için çok elzemdir. Sorgulama olduğunda iplikleri pazara çıkar. Bu yüzden demokrasiden nefret ederler. Demokrasiye beşeridir derler. Arkadaşlar şu mantığa bakın. Demokrasi beşeriymiş. Bu kişilere sormak lazım. Sizin inandığınız din anlayışında her şey ilahi mi? Alimlerin kanaatlerini din kabul ediyorsun. Bu ilahi mi, beşeri mi? Fetvalar beşeri değil mi? İçtihatlar beşeri değil mi? Mezhep imamlarının görüşleri beşeri değil mi? Yoksa ilahi mi? Mezhep imamının görüşü nasıl ilahi olabilir? Mezhep imamı ilah mı? Bakın, inandıkları dinin bile yüzde doksanı beşeri, demokrasiye beşeri diye tavır alıyorlar. Mantığı görebiliyor musunuz? Daha bunun farkında değil, bu çelişkinin farkında değil. Beşeri olan din oluyor, ancak demokrasi beşeri olduğunda olmuyor, batıl oluyor. Değerli arkadaşlar, Suriye'de, Irak'ta olup bitenleri gördüğünüz zaman ve birazcık da derin düşündüğünüz zaman esas sorumlunun bizi ruhbanlaştıran, dünyadan el etek çektiren, bir köşede sadece ibadetle meşgul eden, bir yardım söz konusu olduğunda Allah'ım yardım et anlayışını empoze ederek bu görevi Allah'a havale ettiren, dünya, dünya fani, dünya boş diye diye dünyaya dair motivasyonlarımızı kurutan, <clears throat> Ve böylece dediğim gibi yeryüzünün İsrail'e, Amerika'ya ve onların insafına terk edilmesine yol açan ruhbanlardır. Dinden geçinen, dini bir geçim kapısı, bir statü aracı haline getiren ruhbanlardır. Yılbaşı kutlamak ecnebilere benzemektir denir. <clears throat> Ancak ecnebilere benzemedikleri hiçbir şey yoktur. Ecnebi din alimlerinin de cübbesi vardır, bizimkilerin de vardır. E o da benziyor. Onların da süslü kiliseleri vardır. Bizlerin de lüks, şatafatlı, süslenmiş camilerimiz vardır. E burada da benziyoruz. Yani işimize geldiği zaman benzemek sorun değil. İşimize gelmediğinde mi benzemek sorun? Neresinden baksanız elinizde kalıyor. Bu sebeple lütfen sorgulayalım. Kur'an'ı merkeze koyan, Kur'an'ı anlayarak okuyan, çünkü anlama varsa okuma vardır, anlama yoksa okuma yoktur. Hani Arapça okumak, meal okumak denir ya, aslında Arapçasını okumak diye bir şey yoktur. Arapçasını okumak, okumak değildir. Telaffuz etmektir. Harfleri birbirine çatmaktır. Okumak otomatikman anlamayı ihtiva eder. İçinde anlama barındırmayan bir eylem asla okumak değildir. Biz aslında Kur'an okumadık senelerce. Allah bu kitabı düşünüp öğüt almanız için indirdik diyor. Düşünüp öğüt almak için indirmiş. Bakın indiriliş gayesi düşünmek ve düşünebilmek için de öğüt almak. Anlamak. Düşünüp anlamanız için. Düşünüp öğüt almanız için. Düşünebilmek için anlamak lazım. Ancak anlamaya gerek yok dediler. Arapçasını ilahi mesajın önüne geçirdiler. Arapçayı kutsallaştırdılar, meali kenara ittiler, mesajı kenara ittiler. Oysa Allah o mesajın tebliğ edilmesini istiyordu peygamberimizden. Ve maalesef o mesajı katlettiler, o mesaja kıydılar, onu bir kenara koydular. Şimdi de hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi bu toplumun işte yok yüzde doksan sekizi Kur'an'ın anlamını bir kere okumadı diyorlar. Bize istatistikten bahsediyorlar. Bu toplumun yüzde doksan sekizi Kur'an'ın anlamını bir kere okumadıysa sorumlusu kim? Bu sorumlular özür dileyecek mi halk, halktan? Hesap verecekler mi? Tövbe edecekler mi? Yatacak yeri olmayanlar halen bize dinden, imandan bahsediyor. Maalesef. Düne kadar kadınlar cumaya gitmez deniyordu. Şimdi de gidebilir deniyor. Ya Allah'ın dininde bu kadar rahat fikir değiştirebilmek, insanların dini hayatıyla bu kadar rahat oynayabilmek nasıl bu kadar kolay olabiliyor?
Allah fikir değiştirir mi? Allah'ın dini net değil mi? Ne diyor? Kesin bilginin peşinden gidin. İnanan kesin delil ile iman etsin diyor. Zanna uymayın diyor Allah. Kesin bilgi esas. Dün kadınlar cumaya gidemez deniyordu. Allah adına böyle hüküm veriliyordu. Bugün gidebilir.